Ortak özellikleri. Canlı varlıkları cansız varlıklardan nasıl ayırırız? Bu sorunun cevabını arayarak başlayalım. Canlı varlıkları cansız varlıklardan ayıran temel özellikler vardır. Bu özellikler hareket, beslenme, üreme, büyüme ve gelişme gibi özellikler canlı varlıkları cansız varlıklardan ayıran özelliklerdir. Yani her canlı büyür ve gelişir. Ürer, yani soyunu devam ettirir. Beslenmesini yerine getirir, beslenmek zorundadır. Besinlerden enerji elde eder ve bu şekilde yaşamını devam ettirir. Ve bütün canlılar hareket eder. Burada belki bir soru aklınıza takılabilir. Hocam bitkiler hareket eder mi diyebilirsiniz. Bu sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Evet, bitkiler de hareket eder. Burada ayçiçeğini veya diğer adıyla güne bakan çiçeğini duymuşsunuzdur. Bunun hareket ettiğini söyleyebiliriz. Ayçiçeği nasıl hareket ediyor? Güneşe doğru yöneliyor, değil mi? Kendisi güneşe doğru yönelerek hareket ediyor. Yani ayçiçeği hareket eder, güneşe doğru hareket eder, güneşe yönelir de diyebiliriz. Bitkiler başka türlü hareketler de gerçekleştirir. Bunlardan bir tanesi de bitkilerin kökleri. Kökler nasıl hareket eder? Kökler suya doğru yönelir. Evet, suya yönelim hareketi yaparlar. Çünkü bitki kökleri yardımıyla sudan birçok şeyi karşılayacak kendi ihtiyacı olan. Yani hareket, beslenme, üreme ve büyüme, üreme, büyüme ve gelişme canlı varlıkları cansız varlıklardan ayıran temel özelliklerden bazılarıdır. Tabii ki çevremizdeki canlıları incelediğimizde bu özellikler farklılık gösterebilir. Bir kedinin hareketiyle veya bir köpeğin hareketiyle bir bitkinin hareketi benzerlik göstermeyebilir. Ama sonuç olarak burada gördüğümüz bitki de ne yaptı? Hareket etti. Güneşe yöneldi çiçek kısmı, kök kısmı ise suya doğru bir yönelim gösterdi. Bu bütün canlılarda aynı şekilde farklı şekilde hareketler etseler de bütün canlılar hareket eder. Bütün canlılar hareket eder dedik, beslenir, üremesini gerçekleştirir, büyür ve gelişir. Bu canlı varlıkları cansız varlıklardan ayıran temel özelliklerdir. Burada gördüğümüz bütün canlıların aslında temelde bir özelliği var. Hücre veya hücrelerden oluşmaları. Yani bütün canlılar hücresel yapıdadır. Tek bir hücreden oluşabileceği gibi birden fazla hücreden de oluşabilir. Bir sonraki dersimizde hücrenin yapısını biraz daha ayrıntılı bir şekilde işleyelim. Özet olarak bütün canlılar hücre veya hücrelerden oluşmuştur. Yani bütün canlılar hücresel yapıdadır.